Son yıllarda adını sıklıkla duyuyoruz. Matcha çayı. Popülerlik kazanmış olan bu çay ne kadar faydalı, ne sıklıkla tüketmeliyiz ve tüketimi hastalıklara göre değişiyor mu? İşte bu videomuzun konusu tam da bu. Matcha çayı ve faydaları. Matcha çayını daha önce duymadığınızı düşünmüş olabilirsiniz. Matcha çayı da yeşil çayla aynı bitkiden elde ediliyor. Camellia sinensis bitkisi. Peki yeşil çayla matcha çayı arasındaki farklılıklar neler? Tamamen yetiştirilme tarzları. Matcha çayı yeşil çaya göre 20-30 gün daha fazla bekletilebiliyor. Güneşten korunuyor. Matcha çayında hasattan sonra damarlar ve yapraklar çıkarılır. Kalan kısımsa öğütülür ve bu şekilde aslında matcha çayı elde edilmiş olur. Yani yeşil çaydan farklı şekilde yetiştirilme ve üretilme tarzına sahiptir. Bu farklılıklarsa matcha çayını yeşil çaydan biraz farklı kılabiliyor. Yine de bu farklılıklar matcha çayının da bir yeşil çay türü olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Peki bu üretim ve yetiştirilme farklılıkları matcha çayında yeşil çaya göre neleri farklı kılıyor? Bunları konuşacağız. Matcha çayında yeşil çaydan farklı olan en önemli özelliklerden biri antioksidan kapasitesi, diğeri ise kafein miktarı. Matcha çayı hem öğütüldüğü için hem de farklı üretim tarzında olduğu için daha fazla kafein içerebiliyor. Bunu şöyle de anlatabiliriz. Bir çay kaşığı matcha çayını 200 milimlik bir suda demlediğinizde aslında 3 fincan yeşil çayla aynı kafeine maruz kalabiliyorsunuz. Bu yüzden matcha çayı porsiyonlarınızla yeşil çay porsiyonlarınızı ayrı tutmakta fayda var. Gelelim antioksidan kapasitesine. Evet, matcha çayı yeşil çaya göre daha fazla antioksidanlar içeriyor. Matcha çayındaki en önemli antioksidan bizim için kateşinler. Kateşinler bizi başta kalp hastalıkları olmak üzere birçok hastalıktan koruyan etkilere sahip bir antioksidan. Matcha çayındaki kateşinler yeşil çaydan 3 kat daha fazladır. Bu da aslında matcha çayının yetiştirilirken daha fazla gölgede maruz kalmasından kaynaklanıyor diyebiliriz. Ve biz biliyoruz ki antioksidanlar serbest radikallerle savaşmada en önemli bileşenler. Matcha çayı tüketerek antioksidan kapasitenizi artırabilirsiniz. Hastalıklardan korunabilirsiniz. Özellikle kronik hastalıklar antioksidanların en fazla savaştığı hastalıklar diyebiliriz. Eğer antioksidan kapasitenizi artırmak istiyorsanız beslenmenize matcha çayını ekleyebilirsiniz. Matcha çayının diğer bir faydası ise karaciğer sağlığını desteklemesi. Biz biliyoruz ki karaciğer vücudumuz için en önemli organ ve biliyoruz ki karaciğer vücudumuzun detoks organı. Yani karaciğer vücudumuzdaki tüm metabolitlerin atıldığı bir organ. Bu yüzden bizim için çok önemli. 2020 yılında yapılan bir çalışma bize şunu gösteriyor. Matcha çayı tüketimi non-alkolik karaciğer yağlanması, yani alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmasına gerileme sağlayabiliyor. Yani karaciğer sağlığınızı desteklemek istiyorsanız matcha çayını beslenmenize ekleyebilirsiniz. Videonun başında kafeinlerden bahsettik. Kafein bizim uyanıklığımızı artıran ve odaklanmamızı sağlayan önemli bileşenlerden biri. Tabii ki de burada kafein alımında bazı handikaplar olsa da biz kafeini genel olarak seviyoruz. Yapılan bazı çalışmalar da bize şunu gösteriyor. Matcha çayı içerisindeki kafeinler bizim beyin fonksiyonlarımızı destekleyebiliyor ve daha sağlıklı ve odaklanmaya yardımcı olabiliyor.
Ama bunu sadece matcha çayındaki kafein yapmıyor. Matcha çayın içerisinde beyin sağlığımızı destekleyen önemli bir amino asit de bulunuyor. Bu da L-theanine. L-theanine neden önemli bir amino asit bizim için? Çünkü beynimizden salgılanan bazı hormonları destekleyebiliyor. Bunlar bizim ruh halimizi iyileştirebiliyor, hafızamızı güçlendirebiliyor ve konsantrasyonumuzu artırabiliyor. Ve matcha çayı da iyi bir L-theanine kaynağı. Yani matcha çayı tüketerek ruh halinizi iyileştirebilir, hafızanızı güçlendirebilir, konsantrasyonunuzu artırabilirsiniz. Aynı zamanda matcha çayının içerisinde bulunan L-theanine kafeinin etkilerini değiştirebiliyor. Yani kafein tüketimi sonrasındaki bazı uyuşukluk hislerini azaltabiliyor. Bu da yine kafeinin zararlı etkilerini azaltarak bize fayda olarak geri dönüyor. Matcha çayındaki kafein yeşil çaydan daha fazla dedik. Bunun oranı ise şu. Gram başına yeşil çayda 11 ila 25 mg kafein bulunurken gram başına matcha çayında 19 ila 44 mg arasında kafein bulunuyor. Bu da bize yeşil çayla matcha çayı arasındaki farklılıklardan biri olarak geri dönüyor. 23 kişi üzerinde yapılmış ufak bir çalışmada katılımcılar ikiye ayrılmış. Matcha çayı tüketenler placebo grubuna, yani diğer çayları tüketen gruba göre hafıza ve konsantrasyon yönünden daha önde olduğu bulunmuş. Yani bu da bize gösteriyor ki matcha çayı tüketimi bizim bilişsel fonksiyonlarımızın korumasına yardımcı oluyor. Matcha çayının güçlü antioksidan etkisi bize aslında antikanserojenik etki olarak dönüyor. Yani düzenli matcha çayı tüketimi bizi kanserlerden koruyabiliyor. Bunu da içeriğindeki kateşin türü olan epigalokateşin 3 galata borçlu. Antikanserojenik etki dedik. Tabii ki burada eğer tanı alınmış bir kanser hastasıysanız hekiminize danışmadan bitki çayları tüketmemenizi öneriyoruz. Ama ben daha sağlıklı bir yaşam için matcha çayı tüketiyorum diyorsanız bunun antikanserojen etkisi olduğunu da dile getirmekte fayda var. Ve sıradaki etkisi kalp sağlığı üzerine. Biz biliyoruz ki günümüzde hala kalp hastalıkları dünya çapındaki en önemli ölüm nedenlerinden biri. Ve yeşil çay kalp sağlığını korumada olmazsa olmaz çaylardan biri. Ve matcha çayı da yine yeşil çay gibi etkiler gösterdiği için kalp sağlığı üzerine olumlu etkileri bulunan bir çay diyebiliriz. Yapılan çalışmalar yeşil çayın LDL kolesterolü düşürüp HDL kolesterolü artırdığını bulmuştu. Bunu yine içeriğindeki kateşinlere bağlı olduğunu biliyoruz. Matcha çayı ise yeşil çaydan daha yüksek antioksidan kapasitesine sahip olduğu için yine kalp hastalıklarında mutlaka tüketilmesi gereken çaylardan biri. Ama şunu yine dile getirmekte fayda var. Kalp hastasıysanız ve belli ilaçlar kullanıyorsanız mutlaka bitki çayları tüketmeden önce hekiminize danışmalısınız. Yapılan çalışmalar bize şunu da gösteriyor. Yeşil çay tüketen bireylerin kalp hastalığına yakalanma riski yeşil çay tüketmeyenlere göre %31 daha düşük. Yine matcha çayı yeşil çayla aynı etkilere sahip olduğu için aslında aynı kategoride yer alıyor diyebiliriz. Yani kalbini seven yeşil çay ve matcha çayı tüketsin. Sıradaki etkisi kilo verme üzerine. Yeşil çay gibi matcha çayı da metabolizmanızı hızlandırarak yağ yakımınızı destekleyebilir. Eğer siz de kilo vermek istiyorsanız yeşil çay gibi matcha çayını da beslenmenize ekleyebilirsiniz. Matcha çayının belli faydalarından bahsettik ve belli risklerinden de bahsetmekte fayda var. Matcha çayı tüketimi evet vücudumuz için, sağlığımız için önemli.
Ama burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bunların birincisi kafein içeriği. Matcha çayı diğer çay türlerine göre daha fazla kafein içeriyor dedik. Burada karşımıza porsiyon çıkıyor. Evet, kafein tüketiminin belli faydaları olabilir. Ama fazla tüketildiğinde maalesef ki belli yan etkilere neden olabiliyor. Çarpıntı, uykusuzluk gibi etkilere neden olabilir. Eğer altta yatan bir ritim bozukluğunuz ya da çarpıntı şikayetleriniz varsa ya da uykusuzluk problemleriniz varsa matcha çayını günde bir fincan, maksimum 2 fincanla sınırlandırmanızı öneriyoruz. Matcha çayı ile ilgili diğer bir risk ise pestisitler. Matcha çayı öğütülmüş olarak tüketildiği için yıkama gibi bir şansımız olmuyor. Bu yüzden matcha çayını olduğu gibi tüketiyoruz. Yani burada bazı kimyasalları ve pestisitleri matcha çayı yoluyla vücudumuza alabiliyoruz. O yüzden fazla tüketim bu kimyasalları da vücudumuza fazlaca almaya neden olabiliyor. Daha az kimyasala maruz kalmak için porsiyonunuzu sınırlandırabilir ya da organik olduğundan emin olduğunuz matcha çayını tüketebilirsiniz. Ve matcha çayı ile ilgili diğer bir handikapsa toksisite riski. Evet, vücudumuza aldığımız antioksidanlar bizim için faydalı. Ama biz biliyoruz ki vücudumuza aldığımız her şey ya böbrekler aracılığıyla ya da karaciğer aracılığıyla süzülür. O yüzden fazla tükettiğimiz matcha çayı karaciğer ve böbrek üzerine daha fazla yüke neden olabilir. Bu da vücudumuza toksik etkilere yol açabilir. Günümüzde popüler hale gelen matcha çayı özellikle kilo vermek isteyenlerin sıklıkla başvurduğu çaylardan biri. Evet, matcha çayı metabolizmanızı hızlandırabilir. Ama porsiyona dikkat etmediğiniz matcha çayı faydadan çok zarar verebilir. Bu yüzden matcha çayı porsiyonlarınıza dikkat etmeli ve bilinçsiz tüketimden uzak durmalısınız. Matcha çayının faydalarından ve handikaplarından bahsettik. Birazcık da hazırlanışından bahsetmek istiyorum. Matcha çayının bir çay kaşığını ortalama 200 milimlik sıcak suda çözündürerek tüketebilirsiniz. Ama unutmuyoruz, günde 2 fincan üzerine çıkmıyoruz. Diğer videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.